Babalar reisler.
Bu Blake Türk mü kardeşim? Hemen isimden ötürü. Ve oyuna girmişim gibi hissediyorum bu elemanla. Gerçi herkesin adı Blake dedi.
Alperen düştü Allah'ım. Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Yok la, telefonla konuşacaksa geç başlasın diyedir.
Gene başladı.
Blake Türk abi. Hayır, hayırlısı olsun. Japon Hamza mı bu?
Ya ananı
Kim bu? Bu da oğlum full Türk geldik gene ya. Nasıl eşleştik ya biz, neyse. Of ya.
ellerine vereceğiz çil ol. Çil baba. Beyze mi girdi orospu çocuklara?
Temizlik yapılmış abi.
Gereken yapıldı. Ben bir short'tan ihya edeceğim onları. Okudumun kavatı seni. Bir tane lavuk av, av yaparken domuz üstüne koşuyor ya böyle tokadı koyuyor böyle ay tekmeyi.
Allah'ım.
<laughs> Aman okudum gevşey mi diyor bir şey diyor.
Hello.
Onun gibi koydum lavuğa.
Türk olduğumuzu açığa çıkartalım mı? Tamam.
Ben yine her zamanki kitimi aldım. Bir tane de nade aldım. Aa, bıçağımı özlemişim ya.
Kara göründü.
Başlıyor başlıyor başlıyor. Ben B'deyim.
Götündeyim. Kokluyorum.
Koklama yala.
Eyvah.
<laughs> Beklemiyordun değil mi bu cevabı?
Vallahi. Ya B temiz herhalde değil mi?
B temiz kanka. Son adam long tarafı. Aa, paşama bak, sessiz sessiz oynuyor ha.
Sneaky beaky like baby.
Babanın dopingi alması gerekiyormuş.
Abi bu da hile yapmak ama oluyor.
Hile bu arada Alperen. Ben yıllardır söylüyorum, kimseye inandıramıyoruz baba. Ya bunu böyle gazlayacağım, bunun götünü kaldıracağım. Bir de doping, ikinci, ikinci doping o onun.
Doğru doğru. Şırıngayı damardan alıyorsun abi.
Buraya kaçacaklar şimdi. Hacamat bombası gidiyor.
Bitti rushlıyorlar paso.
Eagle Miggle var mı oralarda ya?
Son adam nerede lan? Giymiş. Ellam.
Benim kilimi çaldılar ama ya. O ayıp oldu.
Yapacak bir şey yok abi.
doksan vurduk adama. Evet. Alperen'in Alperen'in doping geldi.
Hmm, nice. Adam oyunu terk etti. Hayır der.
Yama açacak yoksa. Ühühü.
Mümkün. İnanırım.
Batu Bey'e gelebilir, salma bro.
Tamam. Lower tarafı. Tünelde adam. Üst tünele bakıyor. S S C. Öldü mü o? Kaçıyor. Sağında.
Aa, mermim bitti. Ya çok unlucky yakalandım ya.
M dört ister misin abi?
Ben, ben sazı aldım.
Pat diye mavi kaldı.
Abi at kanki ya, biraz ekonomi kasayım, ekonomi kötüymüş benim.
Heh.
Eyvallah canım benim.
Ne demek?
Gözümün çiçeği ya.
Tamam. <laughs> Volek. Bu adamlar im. B'yi boş. Bu nasıl bir güven oğlum?
Shuffle short. Tis parmağını. Bakmaz bakmaz anasını siktiğim bakacağı tuttu ya. Laker'da da bıçak var lan.
Nerede düştü o?
Short coming. Short var Alp'e. Short'a bak Alperen.
Bomba düşmüş.
Senin yer güzel kanka. Ah be N T be.
C T.
Bomba gitti hocam.
Beş mermisi. Gibi hayatta.
Reloadlayamamış.
Ay!
Salak herif. Salak herif reloadlayamamış başta.
Kimse pistole geçmiyor la reload'da.
Batu para biriksin diye az önce A W P'yi sattık. Şu an dört üç yüzüm var ama.
Nasıl yaptın oğlum? <laughs> S M G istiyor mu?
A W P alabilirim ya. Yok yok gerek yok gerek. Alperen Baba kaldırmış baksana.
Sinirli. Gergin gördüm.
Agresif.
Hemen B girelim. İnfosunu götten.
Bu sefer kendi sağırlaştırmamış ama. Bu sefer şey yapmış sadece.
Sol.
Bize mute atmış.
Nice Mike. O da garip.
Kendine mute atmış bu sefer kendine.
Kendine mute.
Uyuyor. Hani gazlayalım. Uyuyor lan mı? Ölecek şimdi. Mua mua mua. Nasıl ölmüyor lan o? Keşke Alperen'in ölmesini bekleyip A W P'sini çalsaydım. Ama o ölmesin diye savaştım orada.
Umarım boş bu.
Short'a çıktılar Batum. Dikkat et. Bir tane lover olabilir. Oo, long çıkmış. İki long var. iki long.
Eh be. <laughs> Üçü de boşa gitti. <laughs> Unlost vuruşu yaptım. İki tane tutmadı.
seksen iki vurmuşum adama oğlum. Alpi Baba yine çekti sazı.
Sazmix ya bu adam. Kimse çek. Ben long gireyim.
Ben de long'tayım ya. Long'u alalım geri döneriz hocam.
Oldu bir. Bir. Geliyor.
Yanmadı.
Ölme ustam. Kız kaçıran gibi ama.
Uf ne koydum çocuğa, ne koydum. Last is one A W P.
Ha yine düştü.
Adam düştü lan. İntihar etti lan adam lan.
Sikimde mi? Aman abi kaçırdım.
Enti.
Ya abi bu herifte para bok herhalde.
Allah herhalde A W P çekiyor. Ben de çözemedim. Bizim garibanlık her el Deagle'ız daha önce altı K para biriktirmişiz.
Adam bütün parayı gömdü şu an. Yatırım tavsiyesi değil ama.
O Asimov Alperen'in mi bir de?
Yok. Muhtemelen.
Ne ara aldı itoğlu it onu?
Ay Smo, Smoke'un için şey attık anasını satayım. Smoke olduğunu. Tünelde bir Deagle var.
Kanı kaçanı vuruyor ya.
Short var.
Short. Short'u aldım. Alamamışım.
Tünelden biri çıkmadı artık, görmedim. Hala yok.
Oğlum.
Giriyor gibi. De götümü döndüm. Short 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 short.
Long girdi. Ya ananı bir gelin artık şuraya. Aa, hala mid bekliyorlar ya.
Hala short watch. Short var abi.
Üç kan aldılar amına koyayım. Ace geliyor Ace.
Hadi.
Helal lan sana, helal lan sana.
Tırını çevirdi ama vuruşunu yaptı abi.
on yedi vurmuş. Her maç yenge arasın madem ya biz okey. Sanki <laughs> sanki diğer maçlarda vurmuyor. Var var. Yetenek olacak biraz yetenek. Ben Ronaldo'ysam bu Messi mesela, anladın mı? Drop at diye demedik. Yarram. Drop atıyor Batu, övdüm ya. Sanki onun için diyorsun.
Nedir oğlum bunlar? Ya çok geç girdik aman koyayım, iğrenç.
I see mid. Two mid. B'ye girecekler. Net B'ye girdi. Window var. Arkanda.
Ya hay ananın.
Görmemiş sayıyorum. E bir sikim kalmadı. Blake bakma hayatını sikerim dön. Bir kere B'ye gitmedim. Onda da götten yedik. Silah sıkmıyor amına koyayım.
Seni. Nerede lan?
Görüş yok. A F K mı lan?
Hayır oğlum değil A W P.
Heh be. Geliyor. Solunuzdan.
Tank gidiyor.
Solundan çıkacak. Geldi.
Baba yine el attı olaya.
Duvar arkası nasıl değil oğlum o? Neyle vurdu o? Family.
S N P.
Yok ses gelmiyor Alpo yok. Gir çık at şeye, ee, Steam'e.
Mesaj mı?
Anca öyle düzeliyor.
Nasıl?
Beyler ses gelmiyor mu?
Lavuk iki saattir konuşmaya çalışıyorum işte <laughs> ben meğersem.
Oyun içi geliyor. Oyun içi geliyor oğlum şeyden.
Sizinle neden konuş?
La gir çık at Steam'e.
Kimden gelmiyor?
Ya duyamıyor ki herhalde bu. O kadar gitmiş. Steam'e gir çık at. Umarım grup olarak anlar da Steam'i kapat.
Ama short. Ay, seçeyim bir tane daha varmış.
Alo.
Ha şimdi oğlum.
Alo.
Short mu?
Oh.
Ha, tamam. Oğlum ne mod
Bunun fixi bu aga. Kaçarın yok.
Na- nasıl öyle abi takılacağım? <laughs> Telefonla.
Hocam sen doping al, iki x doping aldın sen.
Hatun'la konuş. He, Hatun'la.
Bak hem mentaliyle konuşuyorsun hem rakibiyle ile bakın. <laughs> Sen onları duydun mu benim dediklerimi?
Kanka yok duymadım. Kulaklık uzaktaydı. Şey çete yazdım doping aldı diye de. Ben onu gördüm böyle. <laughs> Ama şey diyor yani.
Onu yazdın zaten aldın, daha da yürüdün gittin. Uçanı kaçarım buraya A W P.
Evet.
Araba sürerken Elif'e bakan Polat gibi dayı.
Oğlum ben yamuk kafam daha yamukken daha mı iyi oynuyorum anlamadım ki.
Don Corleone.
Kulak ses kasmazken daha iyi oynuyorum ama.
Yani hileleri boşuna kafa yamuk yapmıyorlar demek ki ya.
Vallahi anlamadım bu işi ben.
Baba şu A K'nin name tag'ini hemen değiştiriyorum. Sema Nur'u şey yapıyorum.
<laughs> Yapsın.
Öyle eyvallah.
Şu anki ne ki?
Zehra Toriçe şu an.
Toriçe mi? Ha Zehra Toriçe ha tamam.
Zehra Toriçe.
İmparatoriçe'den ha.
Evet.
Evet biliyorum.
Ya hayır Nietzsche'den oğlum, ne imparatoriçesi.
Ben de öyle sandım onu çaktırma.
<laughs> Buralar boş abi.
Lower, ha, lower değil mi lan?
Değil değil be.
Oğlum kutunun arkasına bak ha Batu. O şu lower da vardı bile.
Ha diğer kut şey.
Kapının arkasında ya da.
Yok oğlum yok.
Batu kafaya koyuyordum senin ha.
Kapının arkasında da olabilir. Abi nerede bu oğlum?
Kardeşim yok yok. T'dedir.
Tamam tap mı?
Şimdi tünel girmiştir. Bu da yok.
Lan oğlum tapmış saymış.
Dedim.
Kirli Kerim'in yeri. Allah ekber.
Lan Lover duydum gibi geldi ha.
Yok ben zıplıyorum ya piç gibi.
Ona kim sıktı? M P yedi.
Ya bunlar çok kuş gibi piç gibi oynuyorlar ya.
Onu da ben yaptım.
Korkak herifler. Sen bu A W P'yi nerede aldın aslanım?
Göt, götleri bir yanda bunların, bir yanda.
Güzel değil mi? Abi bu Battle Scout da bence bayağı temiz duruyor.
Bayağı temiz. Ben bir de zaten siyahlık daha çok seviyorum kanka Asimov'dan. Beyazın içinde siyahlıklar oluyor ya.
Öyle de yani.
Aga sonra nice cheat.
Ne?
Ha işte doping.
Değiliz amına koyayım.
Dopinge doping katıyor lavuklar ya.
Dopingim Sarayı'ndan Alperen.
Yine keyif getiriyorlar Alperen'e.
Ee, Peki.
Alperen bugün C S'den çıkmaz.
Hmm, yok ya. Değil değil.
Tıy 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 tıy.
Bizimki de üstüne alındı amına koyayım.
Al yazık. Yazık.
Biz dört kill aldık amına. Kill, kill bıraktım.
Pikle ananı sikem. Pikle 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 pikle. Abi neden piklemedin?
Tünele smoke atmak sağlıklı bir şey mi Alper?
Lan.
Bir fikrin var mı?
O sağlıklı kanka. Atabilirim. Ananı sikeyim H S attı la bu. Yapmışsa.
Ya ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Oğlum ne oluyor? Bana geldi mermi. Anlamadım.
Düştü. Şehit düştü Bremen. Geliyor.
Aha. Bomb down, bomb down.
Orospu çocuğu ya. Nereden görüyorsun ki beni? Amanı siktiğimin evladı.
Kaç kaç window'a kaç, ben C T bakacağım.
Ay iyi flash attım, görmemiştir.
Tamam, yok, yok.
Bomba nereye düştü? Gideyim oraya.
Amına koyayım C T'de adam. Ha oğlum ben vuramıyorum adamı. Low.
Bomba nerede kardeş?
Low siz şeyde tünelde.
Git git.
Ha o leş gibi bir mole yaptık.
Ya. Allah. Kafayı görmeyeceğiz.
Baya kötü.
Çık diye koyacak kafaya.
Hmm.
Ama yerleriniz çok iyi. Herkes çok iyi. Aa, geldi sayda.
Etmeden.
Yok, kapıdaydı.
Girmedi, kapıdaydı.
Ses geldi.
Windows'a geçti.
Tünel tünel.
Şimdi hiç göstermiyor. Süre bitince ölsün de kadın. Ha, son, son
Aman.
Ne yaptı oğlum bunlar?
Windows'dan at.
<laughs> Adamlar adamlar ilk de, bak hayatımda iki bin on beşten iki bin on üçten beri oynuyorum Allah bilir.
Salak salak girmediler abi.
İlk defa böyle bir şey gördüm anasını satayım ya.
Malamak. Amık.
Abi yemin ederim ilk defa gördüm lan. üç kişi save attı ve round biterek save'lendi. Hani son round save attı. Çok iyi.
İşte bu sessizliğin raconudur ha.
Ve adamı vuracaktım yani. Bir piklesem vuracaktım. Piklemek istemedim. Ölmek istemedim.
Long giriyorum ben. El bombasını ağzıma yiyeceğim.
Çıkın, flash'ım var. Flash'ım var.
Siz gerisini halledersiniz.
Gerisi bizde.
Ben el bombasını sırtlayacağım abi.
Bu smoke falan alacaktım da çok geç oldu aklıma geldi ya.
Bende var. Smoke da var.
Sol. Yedik one tap'i ya.
Oğlum nasıl kör olmuyor bunlar ya? Bekleyin smoke.
Geç geldi ya ondan.
Site var, site var.
Ananın amına.
Abi. Short var.
C T C T. C T var.
City. City yakın.
Helal. Short var.
Short.
Boost var. C T hala var. One shot'tan C T. Tamam C T son adam.
Das, buz buz. Ha, tamam.
Orada bir yerde C T'de adam.
Aynen. Aynen. Aga.
Lan öl artık.
Aga. Soru işareti.
Nice.
Kaç vurdun lan?
Taşaklarına taşaklarına sıktım orospu çocuğunu.
Olur öyle.
Yok ki.
Benim oyunun sesi kısılmış oğlum. O yüzden oynayamıyormuşum ben.
Ya
Bak lan. Allah Allah.
Mesela ses kısık daha iyi oynuyorum. Neden? İrkiliyorum amına. Kendi silahımın sesini kısabilsem keşke ya.
Kanka ben de şey oluyor. Recoil'in Recoil'i mesela oyunun sesine göre daha iyi verebiliyorum. Değişiyor spreyim mesela.
Ben de tam tersi amına koyayım. Daha da kötüsü veriyorum ben. Oğlum bugün üç tane şey aldım, altı yüz lira para verdim. Daha çok iyi. Abi bir, bir tane sucuk, bir tane kaşar, bir tane aks aldım altı yüz lira.
iyi mi?
Alış paşam bunları alış.
altı yüz lira ne amına koyayım? Hayır, aks çok pahalı amına koyayım. O zamanında sekiz liraya alıyorduk.
La sorma. Aman siktiğimi bakkal.
Aksa ne kadar verdin?
Ama yüz elli verdim herhalde amına koyayım. Bombayı kur kanka.
Kanka git Rexona'nın rolonunu al amına koyayım.
Short var aga.
Daha iyi.
Ben kokusunu seviyorum kanka onu ya.
Short.
Ondan. Genelde
Son adam shortmuş.
Ha, amaç işlevsellikse onu al yani o diyecek.
evet, evet. Ya ben rolon hiç kullanmadım ya hayatımda.
Rolon ne dayı? Kayış kasa.
Deodorant da ter kokusuna bir sike yaramıyor ki kanka.
Ben kok ben işte parfüm gibi kullanıyorum işte ilginci. Ben bu Aks'ın parfüm gibi kokusunu seviyorum.
Ha.
Adam B'de sanıyor bence bizi. <laughs> Nerede oğlum bu adam?
Short'taydı oğlum.
Save'e gitti o ya. Short değil, save'e gitti o.
Bebe bebe.
Pispam yok.
<laughs>
Arabada pusmuyorsa pispamda.
Oho. Kaç lan bu? dokuz mu?
Nerede?
Biraz daha azaltalım. Ahay.
Nerede?
Ohoy. Hoy. Hoy. Aa vurdum lan. <laughs>
Nerede? Nerede? Kaç kaç
Söyleseniz kanka siz de boş yapmaktansa.
Gayet eğlen.
Oğlum adam nerede bilmiyoruz ki. Biz long'taydık ne bileyim ben.
Babacım her yeri bilemeyiz. Ayakkabı bağcı.
Nereye oynuyoruz?
Bundan sonra seçkin gidelim. Sikerim anasını Dust rekabetini
Harbi seçkin giriyoruz.
X P veriyor mu ya?
ya. Veriyor bu daha da veriyor.
Daha da veriyor.
Oh yeah.
Ekstra veriyor bu.
B'ye girmemişiz.
Diğeri kaç veriyordur?
Şu smoke'ları öğrenelim.
bin falan kanka.
Toplam bin dört yüz falan veriyor.
sekiz yüz iki yüz.
bin dört yüz falan veriyor ya. on üç roundda on üç round kazanırsam bir bin dört yüz falan veriyor.
Ha.
Long long.
Lan one tap'ini sikim ya.
Sızacak buradan.
Balını atasını sikeyim. City var.
Don't die. Ya amına koyayım. Ya beyler.
Ahmet short.
Amınıza koyayım. Long gelirse siktim sizi.
Satış danışmanlığı ama.
Short gelecek bas. Geldi bile.
Ananı amı.
Oyala oyala.
Oo, la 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 la.
Yukarı bakarak aşağı vuruyor bu. Nasıl bir oynayış amına?
Adem'i Adem'i parlikleyerek öldürdüm amına koyayım. <laughs> Niye öldürdün lavuğu?
I don't want to...
Destekleyin beni.
Dayı bana niye kill çıkmıyor? Yardım edin.
Yardım.
<laughs> Yardım edin.
Bur burada kile göre olsa zaten botu öldü amına koyayım. Level atlayacak ya ağzına sıçar amına koyayım.
Biri elimde tutsun beni.
Alp'i var, dikkat et orada.
Gördüm bakmıyor ki yarram. Baksana sikeceğim onu da. Yarram. Peki misin abi?
Ha gelmiş burada. Ya senin ananı götünü sikeyim ya.
Vurdu kaçtı bir de piç.
Öldü mü o?
Ölmedi.
Ölmedi kanka.
Sağda mı o? Neyse. Gidiyorum ben.
Arka kaçtı kanka.
Arkaya baksana Batu.
Muş orospu çocuğu.
Ananı sikeyim la oğlum am.
Tamam.
İki kişi yaşıyor öyle abi.
Dönelim mi? Ne istersin?
Evet. Ya <laughs> gördün mü Hakan?
Aldı aldı aldı, görmedim.
Adamı Hakan Batu'ya sıktı beni vurdu. Ah be yakındı vurdum vurdum.
Abi
Adam adam Batu'ya vurdu sıktı beni vurdu amcık ya.
Vuramamışız lan.
para da yok. Para da suyunu çekti. Ha.
Ölmeyin abi. Abi ölmeyin.
<sighs>
Abi. Nereye giriyoruz?
Baba bana ne olmuş ya?
Short gidelim ya.
Allah aşkına unutmuşum oyunu. Amına koyayım. Görüyorum şu halimi, üzülüyorum ya kendime.
Ya siktir et, C S oynuyoruz.
Da ben bunu hatırlıyorum ya. Bu bir kez daha olmuştu bir şey olmaz.
Doğru.
Kaynımda da var aynısı ya. Siktir et.
Yok lan Hakan'a yine olmuştu ondan mı?
Buna koyayım.
Tamam. Ben de komiklik olsun dedim. Vur Hakan vur.
Amına kodumu falan.
Kırmaçla.
Mermiyi bitirdi amına kodumun oğlu.
Lan arkamdan gelmiş ya.
Çabuk Hakan. Götten yiyeceğiz.
Yani lan satmış.
Koş. Koş koş. Kapalıya kuruyorum Hakan.
Evet.
Short var diye. Varmış.
Helal.
Hakan siker.
Eş salın lan.
City. Al City'de.
Eş salmayın vurun.
Git vur.
Abi vuramadım ya.
<laughs> Götten yedim.
Vuramadım ya.
G G guys, thanks for that. Bakalım ne kadar verecek çok merak ettim. Ve ne
Bakıyorum abi.
Benim, benim yüzsüzlük.
Eloy ne kadar verecek.
Ben level atladım ben.
üç yüz doksan, bin yüz yetmiş.
doksan beş
Yani bin beş yüz,
Sanki daha fazla verdi ya.
doksan.
bin beş yüz yetmiş gibi bir şey.
Daha fazla verdi. Ben sanki daha fazla gibi de.
Yani.
Kazandığımız için.